Saatimiz 9.23 sevgili dinleyiciler ve son konuğumuzla birlikteyiz. Üsküdar Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ebulfez Süleymanlı telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Süleymanlı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz. Sizden önce gazeteci Yeşim Sert Karaaslan'la koronavirüs gündemini değerlendirdik. Pandemiye ilişkin son verileri aldık. Sizin sempozyumunuzda 3. Uluslararası Yalnızlık Sempozyumu da bir biçimde aslında bu konuyla bağlanabilir. Yalnızlık meselesi çok sayıda eserde işlendi bugüne kadar, araştırmalara konu oldu. Bir yalnız kalmak var, bir yalnız olmayı tercih etmek var ama bir de pandemi döneminde yaşadığımız gibi gerçekten yalnız kalabildiğimiz durumlar var. Yalnızlık sempozyumunu düzenlemenizi neler gerektirdi? Neden böyle bir sempozyum var? Yalnızlık neden bu kadar önemli?
Evet, aslında çok doğru bir yerden giriş yaptınız. Gerçekten yalnızlık hissi sanılanın aksine tek bir duygu değildir. Yani yaşanan deneyimlere göre farklı şekillerde hissedilebilir. Biz genellikle sosyal çevrenin eksikliği olarak yorumlarız yalnızlığı ama hayatta oldukça geniş bir yer kaplayan bir kavramdır aslında yalnızlık. Yani birçok kişi yalnızlığın birçok türünü hayatımızın içerisinde deneyimliyoruz. Yani mesela sosyal çevreye alışamamaktan, yabancı bir ülkede, yabancı bir kültürün içinde yaşamaktan ileri gelen yalnızlık var. Yaşlılıktan, iş yoğunluğundan ve daha birçok nedenden dolayı insanlar kendilerini yalnız hissedebilirler. Veyahut bu yalnızlık türünü yaşıyor olma ihtimalimiz çok yüksek. Özellikle bu dijital teknolojiler toplumsal yaşamımızdaki giderek artan bir etkiye sahip. Özellikle salgın döneminden başladıktan sonra bu teknolojilerin kullanımı farklı bir boyut kazanmıştır. Yani normal koşullarda belki bilgi ve iletişim teknolojilerinin sınırlı bir şekilde kullanan veya hiç kullanmayan bireyler bu salgın döneminin biraz da zorlayıcı koşulları nedeniyle bu teknolojilerle içli dışlı olmaya başladılar. Ve bu süre içerisinde tabii ki bu çok kolaylıklar sağladı bize bu teknolojinin kullanımı ama diğer taraftan sosyal ilişki boyutunda bir takım sorunlar ortaya çıktı. Ve yalnızlık pandemiden önce de çok önemli bir sorundu. Pandemiden sonra dijitalleşmenin artmasıyla birlikte bu sorun çok daha katmanlı bir hale geldi. Ve belki günümüzde artık uzmanlar son yüzyılın en fazla hastası olan hastalığı olarak tanımlıyorlar yalnızlığı. Yani böyle bir tanım da söz konusu.
Evet.
Özellikle internetin toplum yaşamına girmesiyle beraber bu hızla değişen ekonomik, kültürel ve sosyal yaşam beraberinde teknoloji ve Dijitalleşme odaklı yeni bir paradigma oluşturmuş. Yani dijitalleşmenin iletişim, kültürlenme, belki güncel gelişmelere anlık takip edebilme gibi artılarının yanında bireylerin yaşam dengesini ele geçiren bir güce sahip olduğunu da gözlemliyoruz. Yani işte bu bilgisayar karşısında geçirilen zamanın giderek artması ve buna bağlı olarak birçok sosyal ilişki boyutunun zayıflaması yalnızlık konusunda da ciddi sorunları beraberinde getirmekte ve bu üçüncü yalnızlık sempozyumunun bu seneki ana temasını dijitalleşme ve yalnızlık olarak seçmemizin ana sebeplerinden birisi de budur. Yani ve bu sempozyum kapsamında bu belirtmiş olduğumuz bu konular çerçevesinde yalnızlık ve dijitalleşme ilişkisini çok farklı konu başlıklarıyla çeşitli akademik ve akademi dışı alanlarında çalışan pek kıymetli konuşmacılarla birlikte ele almaya çalışacağız. Ve 2 gün boyunca bu dijitalleşme süreçleriyle yalnızlık durumu arasındaki o karmaşık ilişkileri biraz daha bütünlüklü, özgün ve derinlikli bir biçimde tartışmayı hedeflemekteyiz. Yani bir toplumsal olgunun, yalnızlığın başka bir toplumsal olgu, yani dijitalleşmenin nedeni olabileceğini, dijitalleşme ve yalnızlık ilişkisi bağlamında da irdeleyebileceğimiz zengin içerikli bir sempozyum programı hazırladık. Biz bu yalnızlık sempozyumunu ilk olarak 2019'da başlattık. 2020 yılında pandemi ve yalnızlık başlığı altında bu sempozyumumuzu online bir formatta gerçekleştirdik ve bu sene 10-11 Aralık'ta, yani Cuma ve Cumartesi çok zengin bir programla üçüncüsünü, Uluslararası 3. Yalnızlık Sempozyumunu gerçekleştireceğiz.
Çevrim içi olacak.
Tabii, tabii. Çevrim içi olacak. Çok dediğim gibi çok farklı konular başlıklarıyla bu konuyu enine boyuna tartışmaya hedefliyoruz.
Merak edenler, katılmak, faydalanmak isteyenler nasıl katılabilecek?
Uluslararası Yalnızlık Sempozyumu diye girdikleri zaman Google tarama motorundan zaten sempozyumumuzun web sayfası ve orada bütün gerekli bilgiler yer almakta. Zoom platformu üzerinden yapacağımız bir sempozyum. Oraya girip hem programı inceleyebilirler, hem programın içeriğini görmeleri mümkün ve aynı zamanda oradan link bağlantısı da yer almakta. Oradan girip çok rahat bir şekilde sempozyumumuzu dinleme fırsatına erişebilirler.
3. Uluslararası Yalnızlık Sempozyumu 10-11 Aralık 2021 tarihlerinde dijitalleşme ve yalnızlık temasıyla çevrim içi olarak yapılacak Yalnızlık Sempozyumu.uskudar.edu.tr adresini biz söyleyelim daha ayrıntılı bilgi almak isteyenler için. Ama biz Sayın Süleymanlı'dan bilgiler almaya da devam edelim.
Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı ve Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Sosyoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ebulfez Süleymanlı. Sayın Süleymanlı, sizin konunuzdan da devam edebiliriz. Türkiye Yalnızlık ve Dijitalleşme Araştırması'nın sonuçlarını paylaşacaksınız. Bizi dinleyen dinleyicilere biraz ipucu vermek gerekirse bu tip çalışmalar yoğun olarak yapılıyor mu? Bu araştırmanın ilk sonuçları bize neler söylüyor?
Evet. Sizin de söylediğiniz gibi biz zaman zaman bu tarz araştırmaları hem İstanbul genelinde ve Türkiye genelinde gerçekleştirmeye çalıştık. Mesela ilkini 2019 yılında yapmıştık. Yaklaşık 2000 kişilik bir örneklem kitlesiyle. Bu sefer biraz daha Türkiye geneline yayalım dedik bu araştırmayı ve çok geniş bir katılımcı kitlesiyle 7140 kişilik bir örneklemle çok dijitalleşme ve yalnızlık ilişki temalı bir anket araştırması gerçekleştirdik ve bu araştırmaya toplumun farklı yaş, meslek, eğitim ve farklı iller ve ilçelerde yaşayan gruplarıyla çok geniş bir örneklem kitlesine ulaşmaya çalıştık. Ve burada tabii ki en çok merak ettiğimiz konulardan birisi dijitalleşme ve yalnızlık bir paradoks mu sorunsalıydı. Yani çünkü genel itibariyle baktığımız zaman gerçekten teknolojik donanımlar yalnız hisseden kişilerin kolayca pek çok kişiyle iletişim girmesi açısından bir avantaj sağlasa da maalesef yalnızlık hissinin giderilmesine tek başına yeterli olmuyor. Ve yalnızlık hissini yoğun bir şekilde yaşayan bir insana iyi gelen şey aslında daha çok sosyal ilişkileri geliştirmek, buluşarak anı paylaşmak. Teknolojinin ötesinde ancak hissederek yalnızlığı biz giderebiliriz ve bu sorunsal üzerinden bu araştırmayı başladık. Bunu gerçekleştirmeye çalıştık. Katılımcılarımızın önemli bir kısmı, yani %65'ini kadınlar, %35'ini erkekler oluşturdu ve aynı zamanda biz katılımcıların demografik profilini de incelediğimiz zaman ebeveynleri ve kardeşleriyle birlikte geniş aile kültürü içinde yaşayan bireylerin çok yüksek düzeyde olduğunu saptadık araştırma içerisinde. Ve aynı zamanda yalnızlığı tarif etmelerini istedik mesela ilk olarak. Bu anlamda çok önemli sonuçlar ulaştık. Yani bu durumda yalnızlığın yarattığı hissiyatı merak ederek sorduğumuz soruda anlatılmaz yaşanır şeklindeki cevaplar aldık. Yani çok farklı kelimelerle yalnızlık duygusunun anlatıldığı araştırmada yalnızlığı huzur olarak gören de vardır. Depresif duyguları güçlenen bireyler şeklinde de bir sonuçla ulaştık. Yani bazı cevaplar yalnızlığı karanlık, tükenmişlik, kimsesizlik, ölüm, son gibi olumsuz ifadelerle tanımlarken bazı cevaplarda ise yalnızlığın bir ihtiyaç, dinginlik, konfor, odaklanma olduğunu da söyleyenler oldu. Fakat bu şeye baktığımız zaman, oransal olarak baktığımız zaman genel itibariyle örneklemin önemli bir kesimi yalnızlığı daha çok olumsuz duygularla ifade ettiğini gördük. Ve kendinizi ne sıklıkta yalnız hissederseniz sorusu ise bu da araştırmamızın en can alıcı sorularından biriydi. Genel her zaman her gün diyenler %5.8 olarak belirdi. Hiçbir zaman diyenler %19.7, çok sık yani haftada bir olarak tanımlayan %12.1, nadiren %23.4 olarak, ara sıra ise %39 gibi büyük bir oranı bu cevap seçeneği oluşturdu. Yalnız kalmak size ne hissettirir sorusu ise belki araştırmamızın en önemli sorularından birisi buydu. Genel itibariyle mutsuz diyenler %21.5, çok mutsuz diyenler %10 olarak nitelendirildi. Ne mutlu ne mutsuz diyenlerin oranında baktığımız zaman ise %48'lik bir oran olduğunu gördük. Yani çok katılımcıların bu anlamda yalnızlığı anlamlandırma biçimleri ve hissetme biçimlerinde bir farklılık olduğunu gözlemledik. Sonuçları daha detaylı incelediğimizde yalnızlığı negatif olarak görenlerin özellikleri daha çok kadınlar, çalışmayanlar, gençler ve öğrenciler, düşük eğitim düzeyine sahip olanlar, 46-55 yaş arası örneklem olduğunu gözlemledik. Yalnızlığı pozitif birisi olarak görenler ise genelde mesela orta eğitim düzeyine sahip olan 26-45 yaş arası kişiler, zengin ve orta tabaka üstü olduğunu da çok rahat bir şekilde anket sonuçlarından görebildik. Yani genel itibariyle baktığımız zaman Elif Hanım, sonuçlara göre yalnızken yapıldığında daha fazla yalnız hissetmeye sebep olan başlıca etkinlikler sorduğumuzda işte insanlar daha çok sinemaya, eğlence mekanına yalnız gitmek, tek başına spor yapmak, bilgisayar oyunu oynamak gibi seçenekleri daha çok sıraladılar. Böyle geniş itibarla baktığımız zaman işte araştırmanın en önemli bulgularından birisi genç yalnızlığı konusudur. Nitekim araştırma sonuçlarına göre gençler arasında özellikle ailelerinden ayrı yaşayan üniversite öğrencilerinde yalnızlık duygusunun çok yüksek olduğu saptandı.
Gençlerde yalnızlık duygusunun beraberinde mutsuzluk ve sağlıksızlık duygusunu da getirdiği de bu araştırma sonuçlarından çok rahat bir şekilde gözlemledik.
Evet.
Yani dijitalleşme ve yalnızlık ilişkisini incelediğimiz bu araştırmada dijitalleşmenin yeni bir kültür olduğunu ve bu kültüre insanlığın uyum sağlayabildiğini, sağlamaya çalıştığını daha doğrusu görmemiz mümkün. Sorun şu ki insanların böylesi bir dinamizme uyum sürecinde kontrolsüz şekilde teknoloji bağımlısına dönüşmesi bizi bir paradoksa sürüklüyor. Yani yalnız hisseden insanlara dünya avucumda hissi veren dijitalleşme insanı daha da yalnızlaştıran bir tehdit haline gelmiş durumda. Bu tehditten ve dijital kölelikten arınmak için ise aktif olmakla beraber bilinçli bir teknoloji okuryazarı olmak gerekiyor.
Evet.
Yani dijital dünyanın mahkum ettiği derin yalnızlıktan kurtulmanın birinci yolu paylaşma, ikincisi ise duygu dünyasına dönüş ve dijital mağaralarımızı bir anlamda yıkmaktır.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Süleymanlı. Kolay gelsin çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
İyi günler dileriz.